Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu defa elimde görmüş olduğunuz iki özdeş motorumuz var. Bunlar birbirinin aynı. Bu motorlardan bir tanesinin sargısını değişerek diğerinden 3-5 kat daha güçlü bir hale getireceğiz. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı hep birlikte görelim arkadaşlar. İlk başta her iki motoruma da hiçbir işlem yapmadan test ediyorum. Motorların özdeş olduğunu daha iyi anlamanız için bir çıkrık sistemi yaptım. Motorumuzu güçlendirdiğimiz zaman gücünün farkına bu şekilde daha iyi varacağız arkadaşlar. Her iki motor da gördüğünüz gibi kendi ağırlıklarını kaldırmaktan uzaklar. Birazdan farkı hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi iki motorun birbirinden hiçbir farkı yok. Şimdi içlerinden bir tanesini rastgele seçerek içindeki sargılarını değiştiriyorum arkadaşlar. Hemen motorumuzu gördüğünüz şekilde söküyorum. İçindeki ince sargıları daha kalın olan 0.25'lik emaye kaplı telle yeniden saracağız. Gördüğünüz gibi motorumun eski bobinlerini söktüm arkadaşlar. Şimdi 0.25 milim kalınlığında emaye kaplı tel ile saat yönünde bobinlerimizi tek tek saracağım. Tabi bobinimizin başlangıç ucunu ilk önce gördüğünüz gibi üzerindeki emayeyi sökmeniz gerekiyor. Ve daha sonra 40 tur saat yönünde her bobini sarıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bobinimizi 40 tur sardık ve şimdi kablomuzun izolesini sıyırarak buradan eski bobinin lehimli olduğu yerden lehimini yapıyoruz ve diğer bobine geçerek 40 tur sarmaya devam ediyoruz. İkinci bobinimi de 40 tur sardım. Yine kablomuzun izolesini sıyırıyoruz ve lehimliyoruz arkadaşlar. Üçüncü bobinimize geçerek 40 tur üçüncü bobinimizi sarıyoruz saat yönünde yine. Son olarak üçüncü bobinimi de sardım. Başlangıç ucum ile bitiş ucumu şimdi burada göründüğü gibi birleştirerek yerine lehimliyorum arkadaşlar. Zaten 3 tane lehimleme yerimiz var, 3 de bobinimiz var. Sökerken buna dikkat edin. Şimdi orta rotorumuzu sardığımız bobinimizi motorumuzun içerisine dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Motorun kolay hareket etmesine dikkat edin. Sürtünme olmaması burada önemli arkadaşlar. Ve motorumuzu test ediyorum. Gördüğünüz gibi sesinden canlı tok bir ses çıktığı, devrenin yüksek olduğu belli. Bu da diğer normal motorumuz arkadaşlar. İşlem yapmadığım. Şimdi bir pervane takarak her iki motorumu da test ediyorum. Sesinden de duyduğunuz gibi motorumuzun gücünü gördünüz arkadaşlar. Şimdi her iki motoru da bir teste tabi tutacağım yine.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.